Özel okulların devrinde en önemli husus gizlilik ilkesidir. Biz buna göre hareket etmek zorundayız gayrimenkul danışmanları olarak. Özellikle bir okulun açılması için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ruhsatı tam mı? Bunun haricinde ticaret odası kaydı, yetkili evrakları, resmi evraklar, bunların hepsini biz masada isteriz. Özellikle özel okul devirlerinde mutlaka bir gayrimenkul profesyoneliyle çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Soner Bey merhaba.
Merhaba.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Soner Oğuzhanoğlu, Ekinox Referans Gayrimenkul'de ticari gayrimenkul uzmanı olarak çalışıyorum.
Soner Bey, ticari gayrimenkul profesyoneli olarak birçok portföyünüz var. Bunlar arasında bulunan özel okulların devri ile ilgili nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, birçok portföylerimiz var ama biz bugün özel okulların devriyle ilgili konuşmak istiyoruz. Özel okulların devrinde en önemli husus gizlilik ilkesidir. Biz buna göre hareket etmek zorundayız gayrimenkul danışmanları olarak. Gizlilik ilkesine dikkat edilmeli. Özellikle bazı ticari gayrimenkullerde gizlilik ilkesi çok önemlidir. İçerisinde barındırdığı insanlardan dolayı, şahıslardan dolayı çok önemlidir. Bunlardan en önemlisi özel okullardır. İçerisinde öğretmen kadrosu, personeli, içerisinde 1000'e yakın öğrenci ve veli etkilemeden, buranın akışını olumsuz yönde etkilemeden biz bu işi sonlandırmamız gerekmektedir. Bu hususta da gizlilik ilkesine çok dikkat etmemiz gerekir. Özel öğretim kurumlarını ziyaret ederken her zaman ya mesainin bitimiyle orayı ziyaret ederim veya tatillerde ziyaret ederim. Oraya müşteri götürürken mutlaka mesai bitiminde müşterimi götürürüm ve o müşterileri götürürken oradaki yetkilinin haricinde kimsenin olmadığı zamanlarda götürmeye çalışırız. Orada bizi görmesi, bir gayrimenkul danışmanını görmesi veya dışarıdan gelen bir müşteriyi görmesi farklı söylentilere sebebiyet verecektir. O mülk eğer devir olmasa dahi içindeki akışı bozacaktır, eğitim öğretim aksayacaktır, oradaki öğrencilerin, velilerin, öğretmen kadrosunun endişeleri olacaktır. Bu da olumsuz bir etkiye sebebiyet vereceğinden dolayı özel okullardaki devirlerdeki en önemli hususu gizlilik ilkesine riayet etmekten geçtiğini düşünüyorum. Ona göre de hareket etmeye çalışıyorum. İkinci husus ise resmi evraklar çok önemli. Toplum olarak bizler sözle hareket eden insanlarız. Sözlü ifadelerimiz olur. Ama resmiyeti çok sevmeyiz. Ama netice hep oraya varır ve ondan sonra çoğu zaman üzülen bir toplumuz. Biz ise bu işleri yaparken, özellikle devir işlemlerini yaparken özel okulda olması gereken tüm resmi evrakları önce şu anki var olan işletme yetkililerinden alıp masaya koyarız. Yarın öbür gün müşteri geldiği zaman müşterinin önüne de bütün evrakları tamamıyla önüne koyarak resmi evrakları sağlamak zorundayız. Burada özellikle resmi evraklardan kastımız şu, özellikle bir okulun açılması için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ruhsatı tam mı? Bunun haricinde ticaret odası kaydı, özel öğretim kurumları kaydı, kurucu kaydı, yetkili evrakları, resmi evraklar, bunların hepsini biz masada isteriz. Ve gayrimenkul işi olduğu için aynı zamanda bu evrakların, yani var olan evraklara ilaveten Bir de tapu ve kira sözleşmesini mutlaka isteriz. Çünkü kira sözleşmesi özellikle devirlik işlerde çok önem arz ediyor. Yani bir önceki işletme sahibiyle mülk sahibinin arasındaki kira sözleşmeleri bir sonrakini etkiliyor mu? Ne kadar etkiliyor? Gelen insana yeni bir farklı bir kira mı oluşacak veya farklı bir şartlar mı oluşacak? Bunu tamamen görebilmemiz için özellikle tapu ve kira sözleşmesinde bu resmi evrakların haricinde bu evrakları da ilaveten istiyoruz. Bir başka husus, kira sözleşmesi yapacak yeni müşterinin, yeni okul sahibinin mülk sahibiyle olan ilişkileri. Özellikle devirlik işlerin tamamında buna çok dikkat etmeliyiz. Çünkü var olan işletme ile mülk sahibi arasındaki şartlar bir sonrakini etkilemeyebilir, etkileyen maddeler olabilir. O yüzden bu hususa da çok dikkat etmek gerekir. Mutlaka mülk sahibiyle de bu işletmenin devrinden önce mutlaka mülk sahibiyle de görüşmekte fayda olacağını düşünüyorum.
Her bina okul olabilir mi? Okul şartlarını sağlaması için gereken hususlar nelerdir?
Her bina okul olmaz. Çok büyük binalar var, kompleks binalar var, komple binalar var. 3000 metre, 5000 metrekare, 10.000 metre kapalı olan binalar var. Ama burada her bina okul olmaz. Okul olmasını sağlayan şartlar mutlaka o binada olması gerekir. Burada da bizim yine bakmamız gereken önemli şeylerden biri tapusudur. Arsada niteliği ne olarak gözüküyor? Özel öğretim alanı veya özel öğretim tesis alanı olarak burada belirtilmiş mi? Buna çok dikkat edilmeli. Arsanın niteliğini öğrendikten sonra binaya bakmak gerekiyor. Özellikle özel öğretim kurumları yönetmeliğinde bir binanın okul olması için birçok şart koyulmuştur. O şartlar sağlıyor mu ona bakmak gerekir. Bu engelli rampasından tutun, yangın merdivenin Z şeklinde olmasına kadar, koridor genişliğinden sınıfın büyüklüğüne kadar, yüksekliğine kadar bunların hepsi bir binanın okul olup olmayacağını belirleyen faktörlerdir. Bunlara da bir gayrimenkul danışmanı olarak mutlaka bu bilgilere de hakim olmak gerekir. Bir de burada bazı okulların K8 ruhsatı vardır. Bazılarının K12 ruhsatı vardır. K8 ruhsatı olan yerlerde ilkokul, ortaokul, ana sınıfı, anaokulu gibi yapılar vardır. K12 ise kampüs niteliğini taşır. Devri olan okul K8 niteliğinde olabilir ama gelecek okul K12 istiyor olabilir. Tabi buralarda da K12'yi sağlıyor mu veya burada sağlaması için neler yapılabilir? Bunları da gözden geçirmek yine gayrimenkul danışmanı olarak bizlerin en büyük görevlerinden biridir. Bazen hani kurallar, yönetmelikler, mevzuat bir takım sınırlamalar getirebilir. Ama burada ticari gayrimenkul profesyonel olan danışmanlarımız, burada bizim en önemli şeylerimizden biri ticari esneklik. Hem zihinsel olarak hem ticari olarak esneklik çok önem arz ediyor. Ticari gayrimenkullerdeki muhatabımız olan sanayici, esnaf, tüccar, çözüm odaklı olan insanlardır. Dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de sizin ticari esneklik sağlayabilmenizdir. Bunu yaşadığım bir olayla örneklendirmek isterim. Mesela bir okulun bahçesi normalde her bir kademe için her okulun 500 metrekare bahçe alanı gerekmektedir. Her bir kademe için ve öğrenci sayısı arttıkça da 500 metrekarenin üzerine 2 metrekare veya 1,5 metrekarelik öğrenci başına düşen bir kontenjanı etkileyen bir unsurdur okul bahçesi. Devredeceğim okulun bahçesi 1360 metrekareydi. Ama yeni gelecek okul 3 kademe istiyordu. Yani 500 çarpı 3, 1500 metrekare istiyordu. Okulu gezerken kullanılmayan bir yemekhane, yani okulun bahçesine açılan bir yemekhaneyi gördüm. 200 metrekare civarında bir yemekhane olduğunu, kullanılmayan bir yemekhane olduğunu görünce buradaki bahçeye açılan kısmı bahçeye ilave edebilir miyim diye düşündüm. Ve oradan biz 200 metre bahçeye katarak gelen okulun 3 kademesini halletmiş olduk. Üstte bir boşluk vardı, 500 metrekareye yakın bir boşluk. Yemekhaneyi de yukarıda bir yere çıkarmış olduk. Hem okul çalışanları da memnun kaldı. Bahçeden, alt kattan gelen yemek kokusundan rahatsız oluyorlardı. Hem üst kata çıkmış oldu ve bu sayede bizim de işimiz görülmüş oldu. Özel öğretim kurumlarında bir başka devirinde başka bir husus da finansal durumunu tespit etmektir. Son 3 ile 5 yıl arasındaki karlılık oranlarına bakmak gerekir. Aynı zamanda SGK borçları, tazminatlar gibi karşımıza çıkabilecek borçlar kaleminde neler var ona dikkat edilmeli, ona bakılmalı. Öğrenci başına düşen ciro ne kadar, geçmiş yıllardaki cirolar ne kadar? Özellikle erken kayıt yapmış ise peşin alınan öğrenci ciroları neye karşılık geliyor? O yüzden bu hususlarda da devralacak müşteriye aynı zamanda finansal durumu da önüne koymakta fayda var.
Özel okulların devir ücreti nasıl hesaplanır?
Özel okulların devriyle alakalı birkaç farklı çözüm üretilebilir ücretlerinin belirlenmesi hususunda. Devir ücreti hesaplanırken bundan 3-4 yıla kadar 7 yıla kadar çıktığımız oluyordu. Son ekonomik veriler sonucunda da şu an karlılık katsayısı çarpı 4 yıl gibi bir rakama kadar hesaplamalarımızı yapıyoruz. Özellikle devredilen okulun demirbaş listesi, envanteri mutlaka çıkartılır. Marka katkısı dediğimiz, eğer franchiser veya yıllardır bu sektörde önde olan özel bir okul ise devredilen okul, buranın da marka değeri dediğimiz bir %20'lik bir oran ilave edilebilir. Yine devirlerde dikkat etmemiz gereken başka bir husus da şu: insan kaynakları bölümü. Özellikle yöneticilerin, öğretmenlerin sözleşmeleri, bunlar da yine masaya konulması gereken evraklar arasında olmalı. Hangi öğretmenle hangi anlaşma yapılmış, ne kadar anlaşma yapmış, anlaşma süreleri nelerdir? Ve aynı zamanda insan kaynakları olarak özellikle bir takım firmalardan hizmet satın alıyor olabiliriz. O hizmet satın aldığımız kalemlerin tüm sözleşmeleri yine masada hazır olmalı. Örnek veriyorum, özellikle özel okullarda temizlik, güvenlik gibi Kalemler dışarıdan hazır olarak alınıyor. Bu alınan hizmetlerin sözleşmeleri, taahhütnameleri mutlaka yine masada olması gereken bir diğer husustur diyoruz. Özel okul devirlerinde bir başka husus da marka ve varlık değerleri. Özellikle marka bir okulsa veya bir zincirleme, franchiser bir okulun devrini yapıyorsak onun şartları da mutlaka gözden geçirilmeli. Franchise şartları nelerdir? Yeni gelecek insana sağlayacağı artılar, eksiler nelerdir? Özellikle web sitesi, sosyal medya içerikleri, dijital şifreleri devralacak okul sahibinin mutlaka bilgi sahibi olması gereken hususlar olarak önümüze çıkıyor.
Soner Bey, son olarak ne tavsiye edersiniz?
Özellikle özel okul devirlerinde mutlaka bir gayrimenkul profesyoneliyle çalışmalarını tavsiye ediyorum. Bu bahsettiğimiz hususların karşılığında bu işleri takip edecek iyi bir mali müşavirin olmasını tavsiye ederim. Üçüncü olarak hukuki işlemleri yönetebilecek şirketlerin avukatlarıyla beraber bu işi, devrin takibini yapmalarını tavsiye ederim. Ve işin özünden gelen bir eğitim danışmanı veya resmi işleri takip eden bir okul müdürünün bu işin içerisinde bu dörtlünün mutlaka birlikte hareket etmesinde faydalı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Soner Bey.
Ben teşekkür ederim. Soner Oğuzhanoğlu, Ekinox Referans Gayrimenkul'de ticari gayrimenkul danışmanı olarak görev yapmaktayım. Herkesi bu hususları görüşmek üzere kahve içmeye bekliyorum.